Ben Furkan Çörekoğlu, siz de Sinerji Bilgisayar YouTube kanalındasınız. Geçtiğimiz haftaki bölümlerde bir bilgisayar satın alırken nelere dikkat etmeniz gerekiyor bunları ilk önce detaylandırmadan daha sonra detaylı şekilde anlattık. Bunu iki bölüme ayırdım çünkü tek bölümde çok uzun bir video olsun istemedim. Bu hafta konunun daha detaylarına giriyoruz. Önümüzdeki haftalarda bu detayları parça parça yine anlatacağım. Bu haftanın konusu ise işlemci seçerken nelere dikkat etmeniz gerekiyor. İşin aslına bakarsanız bu da zaten bir bilgisayar satın alırken nelere dikkat etmeniz gerekiyor videosunun devamı niteliğinde olacak. Eğer merak ediyorsanız da hemen şu, şu üst köşeden rahatlıkla bu videoları izleyebilirsiniz. Şimdi burada işlemciden bahsettik sürekli, işte Ryzen üç, Ryzen beş, i beş, i yedi, i dokuz bu tarz işlemcilerden bahsediyoruz. Bilmeyen arkadaşlar veya bilse de bile bu işlemcilerin nasıl bir öneme sahip olduğunu bilmeyen, merak eden arkadaşlar için konuyu daha detaylandırdım. Merak etmeyin, burada ağırlıklı olarak güncel işlemcilerden bahsedeceğim. Bu videoyu bir iki sene sonra izleyen bir arkadaş bile bu videodan yararlanarak bir fikir sahibi olabilecek. İşlemci seçiminde önemli faktör oynayan üç dört ana böyle herkesin bildiği, herkesin istediği şeyden bahsedeceğim. Yani birincisi oyun oynamak için, ikincisi ofis işleri için, üç D işleri için veya C A D tasarımları için kullanılan bilgisayarlardan, en sonunda video kurgu, edit, render için nasıl bir bilgisayar işlemcisine ihtiyacınız var bunlardan temel olarak bahsedeceğim. Yani burada nokta atışı şeylerle, hap bilgilerle sizi besleyeceğim. Oyun kısmını bir önceki videoda yaptığım gibi üç ana parta ayıracağım. Burada bin seksen p altmış F P S bir oyun oynamak için nasıl bir işlemciye ihtiyacınız var? İkinci olarak da iki K altmış F P S için nasıl bir işlemciye ihtiyacınız var? Son olarak da dört K altmış F P S bir oyun için nasıl bir işlemciye ihtiyacınız var? Bunlardan bahsedeceğim. Bilmeyenler için söylüyorum, bir oyunda asıl önemli etken ekran kartıdır. Yani sizin o ekran kartını besleyecek iyi bir işlemciniz olduğu sürece o ekran kartından sonuna kadar faydalanabilir, nemalanabilirsiniz. Bu sayede ekran kartınızı yüzde yüz verimle besleyecek bir işlemciyle uzun yıllar istediğiniz oyunları istediğiniz doğru çözünürlükte oynayabileceksiniz. Bilmeniz için söylüyorum, bir oyun oynarken size asıl performansı veren, asıl işi yapan şey ekran kartıdır. İşlemci değildir. İşlemci onu doğru şekilde besleyerek işlem komutlarını yapar. İşlemci seçimi bu ekran kartı tarafında şu yüzden önemlidir. Sizin boşa para harcamadan doğru bütçeyle doğru işlemciyi seçerek ekran kartınızı darboğaz yaptırmadan, paranızı boşa harcamadan ekran kartınızı yüzde yüz verimlilikle besleyebilecek bir işlemciyle birlikte doğru çözünürlükte, doğru ayarlarda, yüksek performanslarda, yüksek kare hızlarında oyununuzu oynayabilirsiniz. Merak etmeyin, darboğaz yapmaması için bu videoda on altı elli ekran kartına Ryzen dokuz gibi bir işlemci önermeyeceğiz. Serinin bu videosunu ilk defa izleyen arkadaşlar için ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer ben burada bin seksen p bir oyundan bahsediyorsam bin seksen p oyun şudur. bin seksen p çözünürlükte Triple A bir oyun altmış F P S civarı akıcılıkta, yüksek çözünürlükte detaylarda olması gerekiyor. Yani burada bin seksen p'den kastım budur. Siz tabii ki de aynı ekran kartıyla daha düşük çözünürlüklerde daha yüksek F P S alabilirsiniz. Veyahut da daha düşük bir sistemde bin seksen p'nin en düşük ayarlarında, en düşük detaylarında altmış F P S alabilirsiniz. Ama benim kastettiğim şey budur. İnternet ortamında her insan her bileşene sahip olmadığı için test etme imkanı olmuyor. Bu yüzden insanların çeşitli yanlış fikirleri olabiliyor. Her bilgisayar elbette her oyunu açar. Fakat önemli olan hangi çözünürlükte, hangi detaylarda, nasıl bir kare hızında açtığıdır. Ayrıca önerilen işlemciler elimden geldiğince en güncel olan işlemcilerden seçmeye çalıştım. Yani şu anda yirmi bir Ekim tarihindeyiz. yirmi bir Ekim tarihinde çıkmış en güncel işlemcileri bu video içerisinde önerdim. Bunun sebebi şudur. Yani bundan iki sene, üç sene, hatta dört sene sonra ben burada eğer bin yedi yüz gibi bir işlemciyi önerdiysem adam bana şunu yazabilir alta: Ryzen üç bin yüz var kardeşim, ondan daha yüksek performansı sunuyor sana, bir iki F P S olsa daha yüksek ve güncel bir işlemci, neden bunu önermedin diye sormasın diye burada şu tarihte çıkmış en güncel işlemci öneriyorum. Örneği vermişken direktmen başlayalım. Ryzen üç üç bin yüz. Bu işlemciyle birlikte on altı elli Super gibi bir ekran kartıyla bin seksen p altmış F P S civarına gayet akıcı bir oyun deneyimi size sunacak bir sistem toplayabilirsiniz. Eğer Intel tarafında bir işlemci önerisi istiyorsanız da Intel i üç on bin yüz işlemcisini tercih edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına ikisinin de linkini bırakacağım. Bu linklerden tıklayarak şu anki güncel baktığınız tarihteki fiyatını, teknik özelliklerini rahatlıkla öğrenebileceksiniz. iki K çözünürlükte iki bin yetmiş Super gibi bir ekran kartı ile rahatlıkla altmış F P S civarı oyun oynayabileceğiniz bir işlemci olan Ryzen beş üç bin altı yüz. Bu işlemciyle birlikte kesinlikle iki bin yetmiş Super gibi bir ekran kartını rahatlıkla besleyebilirsiniz. Bakın burada iki bin yetmiş Super'dan bahsediyorum. R T X teknolojisinden bahsediyorum. Gayet rahat bir şekilde besleyebiliyor. Eğer ekran kartı olarak da A M D bir şey isterseniz de, e, A M D'de elli yedi sıfır X T ekran kartını tercih edebilirsiniz. iki K çözünürlükte yine akıcı bir oyun için Intel tarafında i beş on bin dört yüz F işlemcisini tercih edebilirsiniz. Sırada akıcı şekilde dört K oyun deneyimine geldi. Bu kısımda seçenekler ve fiyatlar elbette çok fazla artıyor ama burada ben dediğim gibi altmış F P S civarında bir kare saniye hızını söyledim. Bu yüzden çoğu kişi iki bin seksen Super gibi bir ekran kartı, Ryzen beş üç bin altı yüz gibi bir işlemciyi kullanıyor. Eğer siz altmış F P S civarında bir oyun deneyimi istiyorsanız, daha fazlasına gerek duymuyorsanız bu işlemciyi tercih edebilirsiniz. Bana biraz daha fazla kare saniye hızı versin diyorsanız, ben geleceğe hazır olmak istiyorum diyorsanız da burada Ryzen yedi işlemcileri tercih edebilirsiniz. Ryzen yedi üç bin yedi yüz X veya onun muadili olan Intel i yedi on bin yedi yüz işlemcisini satın alabilirsiniz.
Burada iki bin seksen ekran kartı ile veyahut da yeni çıkacak olan, piyasaya çıkmış olan üç bin seksen ekran kartı ile gayet güzel ikililer. Burada bunları tercih edebilirsiniz. Yakın zamanda çıkan F P S testlerine baktığım zaman burada Intel tarafının bir tık daha önde olduğunu görüyoruz. üç bin seksen gibi bir ekran kartınız varsa on bin yedi yüz işlemcisini tercih edebilirsiniz. Sıra geldi iş tarafına. Burada iş dediğimiz zaman işin ucu kaçıyor. Gerçekten ofis bilgisayarı da iş bilgisayarı oluyor. SolidWorks, C A D programları için kullanılan bilgisayarlar da iş bilgisayarı oluyor. Kurgu yapılan bilgisayar da iş bilgisayarı oluyor. Bunu da kısa şekilde bahsetmek için ofis bilgisayarı diyorum. Ofiste temel işlerinizi yapmak için Excel, Word veya işte herhangi bir basit bir programı çalıştırmak için üç bin dört yüz G gibi A P U bir işlemciyi tercih edebilirsiniz. Özellikle bazı müşterilerimiz var. Bunlar şöyle bir tercihte bulunuyor. Ufak slim bir kasa içerisine üç bin dört yüz G, yanına on altı gigabayt RAM, iki yüz kırk gibi S S D alıyor. Çok uzun süreler kendi işini görecek akıcı bir bilgisayar alıyor. Burada çoğu çalışanlar da bu bilgisayardan memnun olduğunu biliyorum. Eğer bana direkt hazır bir sistem kasa lazım diyorsanız da burada sitemizdeki uygun fiyatlı A P U hazır sistemlere bakabilirsiniz. Sıra geldi gerçek iş programlarına. C A D, SolidWorks gibi programlar kesinlikle işlemci gücünün sonuna kadar kullanıyorlar. Burada çekirdek sayısı kadar bu çekirdeklerin hızları kesinlikle büyük önem taşıyor. Bazı böyle cin fikirli arkadaşlar şunu düşünebilir. Ben X işlemcisini alırım, onun altı çekirdeği var, sekiz çekirdeği var. Ona biraz overclock yaparım. Ben burada performansını yükseltirim. Güncel bir işlemci sistemi almam. Ama burada profesyonel amaçlı kullanılan sistemlerde bilgisayarlara kesinlikle hiç kimse overclock önermiyor. Elbette stabil bir performans almış olabilirsiniz ama garantili performans için stok değerler, stok hızlarda kalmanız kesinlikle daha iyidir. Programların güncel sistem gereksinimlerini, müşterilerimizin isteklerini ve genelde internet ortamında ben şu bilgisayarı şu programda kullanayım diyen insanların sistemlerine baktığım zaman burada Intel i yedi civarı bir işlemci kullanıyorlar. Intel on bin yedi yüz, Intel on bin dokuz yüz veya A M D'de Ryzen yedi ve üstü, yani burada güncel serilerden bahsediyorum. Ryzen yedi ve üstü işlemcileri rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Burada ana etmen sizin bütçenizdir. Profesyonel programlarda, SolidWorks gibi programlarda Nvidia'nın CUDA çekirdekleri büyük önem taşıdığı için genelde Quadro serisi ekran kartları kullanılıyor. Tabii bu hafta şu anda işlemcilerden bahsettiğimiz için bir sonraki videoda ekran kartlarının detaylı şekilde bahsettiğimde bunların neden olduğunu anlatacağım. Son olarak video kurgu animasyon işlerince nasıl bir işlemci kullanmanız gerektiğini. Yine burada profesyonel amaçlara kullanılan işlemciler gibi Ryzen yedi i yedi serisinin üzeri işlemcileri rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ama burada bin seksen p mi video editliyorsunuz yoksa dört K mi video editliyorsunuz, bunun üzerine ne kadar işlem yapıyorsunuz, renk atıyorsunuz, bunların hepsi önem taşıyor. Burada yapacağınız işleme göre, işlem sayısına göre burada işlemcinin çekirdeği ve bunun hızı büyük önem taşıyor. Tek tek programların hepsini sayarsam piyasada çok fazla program olduğu için sabah olur ama genel olarak Houdini, onun yanında işte DaVinci, Premiere, After Effects, Sony Vegas gibi genel piyasada hakim olan programlar kullanılıyor bu işlemlerde ve bunların hepsi de çekirdek sayısına çok fazla önem veren programlar. Ve bu programların özelliklerine, ihtiyaçlarına baktığımız zaman ne kadar çok çekirdek o kadar çok performans diyor bu programlar kısaca size. bin seksen p'de ortalama bir kurgu için sizin üç bin altı yüz gibi bir işlemci rahatlıkla işinizi görür. Eğer piyasada şu yakın tarihte bakıyorsanız iki bin altı yüz gibi bir işlemciyi de kullanabilirsiniz. Ben evde iki bin altı yüze gayet rahat bir şekilde kurgumu yaptım. Ama bunun üzerine çok fazla işte renk atmadım, çok fazla efekt atmadım. Basit bir kurguydu. Bunun biraz daha üzerine çıkmam gerekirse kesinlikle Ryzen yedi gibi bir işlemci veya i yedi gibi bir işlemciyi kesinlikle tercih etmem gerekiyor. Tabi burada işte videonun üzerine atılan bazı grafik paketleri, grafikler var. Onların içinde grafik hızlandırmayı kullanıyoruz ama ofis içerisindeki kurguları yaparken üç bin yedi yüz X'i kullanıyorum ben. Gayet güzel bir işlemci. Ben üzerine çok fazla videonun abanmazsam çok rahat bir şekilde benim işimi görüyor. Tabi ben dört K video yaptığım zaman bunun bir de üzerine işte renk atıyorum, birkaç grafik atıyorum. Tabi burada işlemci diyor ki ya sen burada bir dur. Ya bunun proxy'sini al ya da buna bir şeyler yap. Yoksa ben bunu oynatamıyorum diyor. Tabi bu ben biraz daha fazla ağıra kaçtığım için oluyor ama siz burada basic kurguları çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Bu işlemler gayet kuvvetli ve güzel, uzun yıllar boyunca işinizde görecektir. bin seksen p bir kurgu için Ryzen yedi veya i yedi bir işlemciyi tercih edebilirsiniz. Yok, ben dört K video editleyeceğim, bunun proxy'sini almak istemiyorum, o an çalışıp o an zaman kazanmak istiyorum diyorsanız da burada mutlaka i dokuz veya Ryzen dokuz gibi bir işlemciye çıkmanız gerekiyor. Burada profesyonel işlemciler kesinlikle sizin daha iyi performans vererek size zaman kazandırıyor. Sizin yüksek kalitelerle çalışırken önünüze taş koymuyor. Aksine sizin size yardımcı oluyor ve işlemlerinizi hızlandırıyor. Ben tabii dört K bir videoda çalışırken bunun işte önce renklerini yapıp ondan sonra proxy'sini alıyorum. Proxy'sini aldıktan sonra timeline'a atıyorum. O zaman çalıştığım zaman gayet rahat bir şekilde çalışabiliyorum dört K videolarda. Ama eğer yok ben işte bunun proxy'sini almayacağım, ben ham görüntüyle iyi şekilde çalışmak istiyorum derseniz de sizi Ryzen dokuz veya i dokuz gibi kuvvetli bir işlemci, çok çekirdekli bir işlemci bekliyor. dört K ve daha üstü çözünürlükler çalışmak için Ryzen dokuz üç bin dokuz yüz elli X veya Intel on bin sekiz yüz elli K gibi işlemciyi kullanabilirsiniz. Burada işlemci kadar kesinlikle RAM, S S D'de büyük önem taşıyor. Bunlar da gelecek haftaki videoların konusu. Evet arkadaşlar, bu haftaki videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Eğer aklınıza takılan bir soru olursa, bir desteğe ihtiyacınız varsa mutlaka aşağıdan yorumlardan bize yazabilirsiniz. Veyahut da info et sinerji nokta gem nokta tr adresine mail atarak bizden yardım alabilirsiniz. Bize destek olmak için de videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.